G Z T'den herkese merhaba, ben Recep Tayyip Çelik. Bugün birlikte yakın zamanda hepimizin ismini uzun bir aradan sonra tekrar duyduğu İstanbul Park'tayız.
Hız ve adrenalin tutkunları için müjdeli haber geldi.
Formula bir uzunca yıllar aradan sonra tekrar İstanbul'a geliyor.
Nefes kesecek yarışın başlayacağı noktadayız.
Yarışın on dördüncü etabı İstanbul Park'ta koşulacak.
Burası Formula bir ile anılsa da aslında motor yarışlarının da yapıldığı bir alan. iki bin beş yılında yapılıyor. Sizlerle birlikte İstanbul Park'a bakacağız, nasıl bir yer, burada neler dönüyor.
Johdolla Fisichella, Räikkönen, Alonso, Montoya.
Gesagt, vor
dem Bremsen zieht er schon rüber.
Genau.
Der, der, der
Ayrıca şu an burada TÜBİTAK'ın projesi dahilinde yapılmış bir etkinlik var. Üniversite ve liselerin yaptığı elektrikli araçlar burada sergileniyor. Hem birazcık onlara bakacağız hem de İstanbul Park'ı gezeceğiz. Hadi başlayalım. Burası yirmi bir Ağustos iki bin beşte açılıyor. Açıldığı yıldan itibaren de iki bin on bire kadar burada Formula bir yarışları düzenleniyor. Ancak iki bin on bir yılında iptal oluyor. İstanbul Park Formula bir için tamamen dünya standartlarında bir pist olarak tasarlanıyor. Burayı bir Alman mühendis yapıyor ve burası toplam beş buçuk kilometre gibi bir uzunluğa sahip. Bu pistte bugüne kadar yapılmış en yüksek hız üç yüz otuz kilometre saat ve Ferrari'nin pilotu değil McLaren'ın pilotu yapıyor. iki bin beş ile iki bin on bir arasında yapılan yarışlarda her yıl ortalama yüz on bin kişinin İstanbul'a geldiği tahmin ediliyor. İstanbul Park'ta aynı anda toplam yüz otuz bin kişi seyirci olarak bulunabiliyor. Araç kapasitesi de zaten bunun çok çok üstünde. Şimdi TÜBİTAK'ın arabalarına birazcık bakalım ve ardından gidelim pisti görmeye çalışalım. Bu yıl bilet fiyatları günlük otuz üç gün süreceği için yarışlarda kombine alırsanız toplam doksan T L'ye geliyor. Dünyadaki en ucuz Formula bir bileti olacak böylelikle. Türkiye'den sonra diğer en ucuz bileti Rusya, ondan sonra Toskana, ondan sonra da Portekiz diye devam ediyor böyle. Burada bize en yakın Rusya yetmiş iki buçuk euro gibi bir fiyata satıyor biletleri. Bizde de takriben dört liraya denk gelecek bir günlük biletler. Ancak bu başlangıç fiyatı, yani daha tam biletler net belli değil fiyat olarak. Çünkü birçok tribün seçeneği var, açık, kapalı, aynı futbol gibi düşünebilirsiniz. Buranın yüz otuz bin kapasitesi olduğunu söylemiştim. Ancak yarışın gerçekleştireceği süre içerisinde pandeminin durumuna göre Formula birin bunu elli binlere kadar düşürmesi bekleniyor. Bu yüzden zamanla netleşecek. Aracını tamamlayan alana geçiyor. Bakın bir elektrikli araç geliyor şu an. Yeditepe Üniversitesi'nin bu. Aynı Formula bir araçları da buradan böyle geçecek. Evet, on beş Kasım'da düzenlenecek olan Formula birden önce size İstanbul Park'ı göstermek istedik. on beş Kasım'da Formula bir etkinliğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.